Herkese kocaman merhabalar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün çeyiz videomun devamını çekiyorum. Çünkü bugün benim izinli olduğum bir gündü ve bütün gün <laughs> böyle işte Madame Coco'ya gittik, English Home'a falan gittik. Böyle yeni bir şeyler aldık. Tabii başka mağazalardan da bir şeyler aldık. Bu arada farkında mısınız bilmiyorum ama diğer videomda da beyaz giymiştim. Yine beyaz giyiyorum. Çünkü ben bir <laughs> gelinim. <laughs>
Şimdi çok kısa English Home ve Madame Coco turu var.
Evet arkadaşlar, böyle annemle geziyoruz. Şöyle ellerimiz kollarımız dolu. <laughs> Böyle çarşıda gezerken gerçekten Bahadır'ı bayağı arıyorum taşıyor diye. <laughs> Şimdi arkadaşlar hemen başlayabiliriz. Burada benim en fazla en aslında hepsini çok seviyorum, çok beğeniyorum. Çok beğendiğim şeyi göstererek başlamak istiyorum size. O da tabii ki bu. Oradan gözüküyordur herhalde ama şu anda kameramanım yok, kusura bakmayın. Bu ters mi? Evet, düz. Türk kahve makinesi. O kadar çok çeşit Türk kahve makineleri var ki yani Arzum, Okka vesaire vesaire, Karaca falan. Ben de bayağı kararsız kaldım ama en son Arçelik'in bu makinesini aldım. Size de hemen göstereceğim. Bu arada nasıl bunu kullanmadığın kapalı kalıyor, <laughs> bekliyor diye söyleyen olursa biraz kullandım ama daha sonra ne olur ne olmaz diye çeyiz için aldım sonuçta. Çeyizi ayırdım. Böyle. Bu arada rengi de benim çok hoşuma gitti. Şöyle. Burada bir tane haznesi var. Klasik. Çok güzel kahve pişiriliyor bu arada bununla. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür belki. Tabii ki de snap'imi attım bununla. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Rengi ve özellikle şuradaki şu bronz detayları çok güzel. Hemen devam edelim. Neyden devam edelim? Hadi tabaklardan devam edelim. Şöyle bir tabak takımı aldım. Bunlar 12'li. Bu arada aldım diyorum ama bunları annem aldı. Kahve makinemi kayınvalidem aldı. Bunları annem aldı. Bunlar böyle tabii bir sürüydü ama ben çıkarttım şöyle takım olarak göstermek için size. Bu arada bunlar böyle çok güzel. Yine aynı şekilde günlük. Bu arada evimde gerçekten çok fazla tabak olacak gibi hissediyorum şu anda. Bu da çorba kasesi. Böyle ikisi çok tatlı bence.
Bu arada en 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 çok <laughs> hoşuma giden bir tabak. Yine tabaktan devam ediyorum. Bu arada bu şu anda göstereceğim tabakları ben yine Keramika'dan aldım. Şöyle. Bunlar benim çok hoşuma gittiler. Bunlardan sadece iki tane aldım bu arada. Hemen gösteriyorum. Şöyle bir tane daha var. Bunlar böyle şey gibi düşündüm. Bahadır'la böyle kahvaltı yaparken ikimiz yalnız o şekilde kullanabiliriz falan diye düşündüm. Sadece iki tane aldım. Bilmiyorum neden iki tane <laughs> aldım. Bahadır'laydım öyle bir anda <laughs> iki tane alasım gelmiş. Şöyle koyalım kırılmasın. Bir de bakın bunu Migros'tan aldım. Bunu alalı işte daha biraz oldu. Bundan da yine iki tane almıştım ama sonra dayanamadım. Gittim Migros'tan ne kadar 5 tane daha aldım. 7 tane oldu. Bunları da aşırı aşırı derecede beğendim. Ve bunları gerçekten seneye yazın, inşallah korona olmaz. Sene yazın böyle arkadaşlarım veya ailemi, ablamı, birilerini böyle yemeğe davet edip onlara böyle çok güzel bir sofra kurmak istiyorum. Bu tabakları da orada kullanacağım. Şöyle size gösteriyorum ama tam bir yılbaşı konsepti arkadaşlar. Yakından yakından daha da yakından gösteriyorum. Böyle buralarda çok güzel böyle kar taneleri var. Bu arada ben daha sonrasında fark ettim ama bunun yine böyle içinde altın tabağı varmış. Ben yılbaşı bittikten sonra almaya gitmiştim bunun devamını. Migros yani sonuçta böyle dağınık dağınık satıyorlar. Birlikte satsalar kesinlikle o altın rengi <laughs> tabakları da alırdım. Altın rengi tabak var bunun üzerine. Bir tane daha bunun küçüğü bir böyle kase gibi falan tabak var. Böyle aslında onlar takılmış. Ama ben çok sonradan gördüğüm için sadece altlarını alabildim. Bunlardan şöyle 7 tane aldım. Bayağı ağır bu arada. <laughs> Hemen koyuyorum ama bir şey olmasın. Hangisinden devam edelim? Şöyle yapalım. English Home'dan devam edeyim arkadaşlar. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim ben bu bardaklardan ama yine bahsetmek istiyorum. English Home konusu açılmışken. Diğer videomu izlememiş olabilirsiniz. Hangi videomda bahsettiğimi hatırlamıyorum ama bulursam <laughs> yukarı koyacağım. Şöyle. Çok güzel. Bunlara bayılıyorum. Yine iki tane tabii ki. Nereden göstermek istedim. Bunları ben ne kadar almıştım? Bunları ben 40 liraya almıştım. Bir de grisi var. Bilginiz olsun. Şöyle hemen gösteriyorum. Birkaç kere bunları kullandık. Çünkü çok güzeller yani gerçekten çok beğeniyorum. Fazla şık. Ben böyle kahve şeyleri, bardak tarzları veya böyle Nescafe bardağı, fincan çok seviyorum. O yüzden <laughs> alıyorum yani. Aslında çeyizim için olduğunu düşündüğüm bir de filtre kahve makinesi almıştım ama onu şu anda kullanıyorum. Yani aslında çeyizlik olmamış oluyor. O yüzden onu getirmedim. Ama çeyizim için biriktirmiş olduğum paradan aldım. Çeyizim sayılır bence. Çeyizim sayılır. Yani bunlar da yine benim kayınvalidemin hediyesi şu an için. Tabii hediye olduğu için üstünü kapatmışlar, fiyatını bilmiyoruz.
Bunlar kahve yanına kullanabileceğimiz bardaklardan. Şöyle, bunlar böyle renkli renkli. Şöyle renkli renkli, gayet tatlı, güzel su bardakları. Mesela bu var. Yine çok açmak istemiyorum ama bir tane pembesi var. Bunlar da yine English Home'da. Sağ olsun kayınvalidem benim English Home'u falan çok sevdiğimi biliyor. O yüzden genellikle English Home'dan <laughs> alır bu hediyelerini. Onu da buradan selamlar. Bir de Türk kahve fincanlarım var. Böyle kırmızı olarak. Böyle. Bunlar da gayet güzel. Renkleri bu arada muhteşem. Hala bunlar English Home'da satılıyorlar şu anda bu arada. Hani bakmak isterseniz. English Home bu kadardı galiba. Şimdi Madame Coco'ya bakalım. Madame Coco da bu arada her girdiğimde bir tane battaniye almak istiyorum. Yani o kadar güzel ki battaniyeleri. Ne kadardı? Tek kişilik 79, çift kişilik 90'dı galiba, 89 yani. O şekilde bir fiyattı sanırım, öyle hatırlıyorum ama iki tane battaniye aldım ben de. Bu battaniyeleri daha çok böyle sanki evde koltuğun üstüne atmalık olarak da kullanılabilir. O yüzden açıkçası aldım. Çok beğendim. Bir tane bordo aldım bu arada. Aldım diyorum ama bu da yine kayınvalidemin hediyesi. Bakar mısınız? Çok güzel. <laughs> Üstümde de çok uyumlu oldum. O kadar yumuşaklar ki çok güzel. Sadece biraz ince. Ama aslında battaniye ve bence işine yarayacak kısımda çok iyi. Büyüklüğü de bence iyi. Bence iyi ama annem biraz daha büyük olması <laughs> gerektiğini söyledi. Ama çok güzel. Bunlar 90 liraydı. Madame diğer battaniyeyi de birazdan göstereceğim. Bir de Madame Coco'dan şöyle kaseler aldık. Arkadaşlar şimdi ben burada ne aldıklarımı gösteriyorum ki <laughs> yakınlarım hediye falan gönderecek olursa aynılarını almayın, benzerlerini alabilirsiniz. <laughs> Bir de bakar mısınız o kadar tatlı ki buna böyle tatlı koyabilirim, dondurma koyabilirim. Aslında dondurma kabı olarak geçiyor. Ama tabii istediğimizi koyarız şöyle. Dondurma kabı olarak geçiyor. Bunlar böyle ikili satıyorlar ama satılıyor ama biz ne kadar? Bunlar 11 liraymış böyle iki tanesi. Biz 6 tane yaptık bunları. 3 tane aldık. Ama gerçekten aşırı aşırı tatlı olduklarını söyleyebilirim. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir tane de burada battaniyem var. Madame Coco'ya gelmişken. Ben de anneme aldırdım ama bunu da aşırı beğendim ya. Çok güzel bunlar. Gerçekten yani ben yılbaşında kampanya biter sanıyordum ama kampanya gerçekten bitmemiş. <laughs> Arkada kedi dolanıyor da. Gerçekten kampanya bitmemiş. Yani internette de belki 90 liradır. Yani kesinlikle bakın, kumaşları çok güzel.
Ay. <laughs> Bak mesela bunun etiketini sökmüşler. Etiketinde 110 yazıyordu sanırım. Bakar mısınız? Bir de bunu aldık ama bu çok güzel değil mi? <laughs> Böyle sanki şal gibi, çok güzel. Yani ben bunu burada açamam büyük ihtimalle. Açarsam toplayamam ama bu da böyle bayağı güzel. Böyle iki tane. Hem bu arada biraz şık oldu. Bu da biraz daha spor. Böyle şey düşünüyorum. Gri bir koltuk takımı alırsam ya da böyle L koltuk alırsam gri, bunlar onun üzerine çok güzel olacaklar. Devam ediyorum. Bir de benim burada aldığım önlüklerim falan vardı ama onları nereye koydum? Burada. İki tane havlu aldık bu arada annemle. Bir tane outlet var burada. Oradan aldık. Şöyle gösteriyorum. Bunların ikisi de birbirinden ayrı ama benzerler. Bunların fiyatlarını hiç hatırlamıyorum. Şu anda lavabolar genellikle bu tonlarda olacağını düşündüğümüz için bu renk tercih ettik. Bunlar tabii günlük olarak. Şöyle bir bu rengi var. Bir de bu rengi var. Çok güzeller. Bir tane de annem önlük aldı bana mutfak için. Bunu nasıl gösterebilirim size? Şöyle büyük. Bunun böyle eldiveni falan var. Havlusu var önünde. Ben çok fazla önümü ıslatıyorum zaten. Bir şeyler yıkarken yaparken batırıyorum. Önlük benim için hayat kurtarıcı bir şey. Bir de böyle bir önlük aldım. Bu kadardı arkadaşlar. <laughs> Galiba başka bir şey yoktu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde videoların devamını gelmesi için kanalıma abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada gerçekten benim çok hoşuma gidiyor yani artık böyle çeyiz alışverişleri. Bu evlilik yolunda sizinle büyük ihtimalle birçok şey paylaşacağız. Şu anda pandemi olduğu için evliliği maalesef böyle bir ay bir ay bir ay erteliyoruz. Ertelemek zorunda kalıyoruz. Beyaz eşyalarımızı da aldık bu arada ama mobilya alımına giderken yani kesinlikle video çekmeyi düşünüyorum. Veya evimizi seçeceğimiz zaman evimizin içerisini falan çok merak edip onları videolamak istiyorum. Siz de bu evlilik <laughs> sürecinde diyeyim takipte kalmayı unutmayın. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Instagram'ımda bir çekiliş var şu anda. Çekilişe devam ediyorum. Instagram adresimi altta belirteceğim. Oradan çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişimde vereceğim ürünleri de zaten yani Instagram'a girdiğimde görürsünüz. Instagram adresimden ulaşabilirsiniz çekilişe. Oradan da çekilişe katılabilirsiniz isterseniz. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum tekrardan. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Olamaz, şuranın haline bak.